Arkadaşlar, yanımdaki kardeşim. Ee, bugün arkadaşlar sizlere birlikte hamsterlarımın hakkında gelişmeler hala devam ediyor.
Arkadaşlar hamsterımız.
Ya bir sus, bir sus, sürpriz, sürpriz. Arkadaşlar bizim e, o şiş yani gebe sandığımız hamsterımız hamile değilmiş. Bugün veterinere gö- götürdük. Bir sıkıntısı yokmuş arkadaşlar, kilodan dolayıymış. Bir yaşına girmiş yani, bir yaşındamış yani. Yani ben onu alırken bana yavru dediler. Yani yavru dediler arkadaşlar. Hayvan da mesela koskocaman yani, videoda izleyebilirsiniz yani. Shorts atmıştım. Bugün de arkadaşlar e, kafesten aldığım e, yani bir hafta oldu yani lan değil mi? Bir hafta oldu değil mi Efe?
Evet.
Bir hafta önce arkadaşlar bak kafes almıştım ve bir tane abi bana hamster hediye etmişti. Ben de abiden yani abi dedik dişi mi olsun erkek mi olsun dedi. Ben de abi dedim erkek olsun dedim. Yani abi bana yanlışlıkla dişi vermiş. Ben de arkadaşlar bunu daha yeni fark ettim. Hadi dedim e, bir hamsterlara bakayım dedim. Arkadaşlar birden bir bak, iyi ki de bir bakmışım yani. Yoksa arkadaşlar yani onlar çiftleşip doğuracakmış yani. Yani arkadaşlar doğurduğunda da yani üçü bir kafesi ya. Yani yavrularını yavru yavruları yiyebilirlerdi yani. O yüzden arkadaşlar direkt hemen Allah'tan da misafirlikteydik zaten. Yengemler dedik. Yani yengemler de bizim bir üst katımızda. Bir geleyim dedim hamsterlara. Bir bakayım dedim arkadaşlar hamsterlar çiftleş, çiftleşiyor. Videolarını da çektim direkt. Yani arkadaşlar çiftleşmişler yani. Birazdan da e, videolarını paylaşacağım. Yani sevinçliyiz yani. Yani e, arkadaşlar e, dişi hamsterımız yani hamile o sandığımız hamsterımız hamile değilmiş. Kilodan dolayıymış. Hoşça kalın. Bay bay. Birazdan e, ya bir sus bir sus.
Arkadaşlar Arkadaşlar hamsterımız hamile.
Ya bir sus bir sus. Ya bir sus lütfen ya. Arkadaşlar e, hamsterımız hamile değilmiş yani e, hamile ol sandığımız hamster kilodan dolayıymış. Veterinere bugün göz götürdük. Yani veteriner bir sıkıntı yok dedi. Yani normalmiş yani arkadaşlar, öyle kilos kiloymuş. Yani hamsterımız da yaşlandığı için yani bir yaşına girmiş yani hayvan sonuçta. Yani hayvan da yani öteki videolarda görürsünüz yani koskocaman. Ve arkadaşlar o e, bundan bir yani ben bunları alalı arkadaşlar üç ay falan oldu. E, iki hafta önce de arkadaşlar e, hamsterımız birisi kaçtı da. Yani onu e, bir haftada aradım yani zor aradık. Ve arkadaşlar annemlerin yani odasına gitmiş. Orada sıkıştırıp yakaladık ve bundan bir iki gün sonra arkadaşlar yani E, şey çiftleşmek istiyordu öteki hamsterımız, yani hamile sandığımız hamster. E, beyaz arkadaşlar e, bir yaşında olmadığı için e, çiftleşmeyi reddetti. O yüzden arkadaşlar bu hamsterla çiftleşti yani. Yarın muhtemelen kafesleri ayıracağız. Yani bunun da videosunu çekerim. Arkadaşlar e, yarın e, video gelecek. Hamsterımızı kafesine ayırdığımızda. Temizlik videoları gelir mi bilmiyorum. Yani zaten kafesi temizleyeceğim ve ayıracağım yani hamsterımı. Yani muhtemelen arkadaşlar e, ben yani kaç ay kaç günde yani kaç ayda doğurduklarını da bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar yani sizden bol bol yorum bekliyorum. Hiç yorum gelmiyor, beğeni gelmiyor. O yüzden arkadaşlar e, yani ne yapmalıyım? Bana lütfen yazın. Yani Instagram hesabı da açacağım ve onu da e, YouTube kanalıma koyarım. Yani açıklamasına koyarım. Arkadaşlar e, bir iki dakika sonra, yani dur lan ne bir iki dakikası. Bir e, yok lan otuz kırk dakika, yani bir saat sonra filan e, yeni bu video yayınlanır ve onun arkasından hamsterımızın çiftleştikleri e, videosu gelir. Yani video videoya çektim yani. Şimdi buraya koyup da şey yapamam yani sizi. İzlemezsiniz bir daha. Arkadaşlar benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ha. Bak bir de unuttum. Eğer arkadaşlar e, bu hamsterımız doğur, doğurursalar e, sizlere de yani isteyenlere de vereceğim. E, bunu da sizlere bir söyleyeyim. Yani isteyenlere vereceğiz yani. Bakabilenlere. Yani bakabilenlere vereceğim yani arkadaşlar. Burada da üç tane muhabbet kuşumuz var. Yani gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunlar bende. Bak. Arkadaşlar bunlar bende ee, yani ne, ne diyeyim? Yani iki üç seneden biri var ama yani sarı olan muhabbet kuşu, yani şu sarı muhabbet olan kuşumuz zu yeni aldığım aldım. Yani e, şu yani mavi olan yani dişi, yani şu e, mavi ve e, şu şuradaki alttaki sarının yanındaki ve şuradaki mavi kuşumdan e, onları çiftleştirecektim. Ama e, ben biz bir kere çiftleştirdik yani kuşumuz öldü. O yüzden arkadaşlar e, üçü de bir kafesi yaşıyor. Yani toplam altı tane evcil hayvanımız var. Arkadaşlar bu arada sizlere de bir tane bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar hamsterlarımızdan mı video gelsin? Yoksa muhabbet kuşlarımızdan mı? Yoksa hem muhabbet kuşu mu? Hem de hamster videosu mu gelsin? Yorumları yazın. Birazdan arkadaşlar e, hamsterımın çiftleştiği videoyu paylaşacağım. Hoşça kalın. Bay bay. Ben kaçar.